Alüminyum sektörüne yönelik Aluvet Mesleki Eğitim ve Öğretim Programı'na hoş geldiniz. Bu proje, Avrupa Birliği'nin Erasmus programı tarafından finanse edilmektedir. Bu derste, alüminyum ekstrüzyonunun temel ilkeleri üzerine konuşacağız. Benim adım Jan Lukaszewski ve Birleşik Krallık Alüminyum Federasyonu Teknik Müdürüyüm. Bu proje, Avrupa Birliği'nin desteğiyle finanse edilmekte olup, burada ifade edilen görüşler tamamen şahsıma ait olup, Alüminyum Federasyonu ve Komisyonun sorumluluğunda değildir. Dersimizde, alüminyumun ekstrüzyonu konusuna odaklanacağız. Size alüminyumun özellikleri, ekstrüzyon süreçleri, kalıp tasarımı, ekstrüzyon uygulamaları ve tüm sürecin genel bir görünümünü sunacağız. Amacımız, ekstrüzyon kabiliyetinin alüminyumu diğer metallerden ve süreçlerden nasıl ayırdığını anlamanızı sağlamaktır. Bilgi açısından, doğrudan ve dolaylı ekstrüzyon süreçlerinden bahsedeceğiz. Ayrıca, alüminyumun fiziksel özellikleri, kalıp tasarımı ve karmaşık kalıpların çalışma prensipleri üzerine de konuşacağız. Ekstrüzyon sürecini ve bu sürecin parametrelerini anlayarak, uygulamalarınıza en uygun ekstrüzyon sürecini seçebilecek ve sürecin kontrolünü doğru bir şekilde yapabileceksiniz. Ayrıca ısıl işlem ve düzleştirme gibi sonrası süreçleri de kavrayacaksınız. Bu dersin amacı, alüminyum ekstrüzyon sürecine dair kapsamlı bir anlayış geliştirmektir. Böylece, ürünleriniz için doğru ekstrüzyon işlemini seçebilir, tasarım aşamasında bu süreci dikkate alarak hatasız ve kaliteli ürünler üretebilirsiniz. Şimdi alüminyumun bazı temel özelliklerine bakalım. Saf alüminyum, nispeten düşük sıcaklıklarda, altı yüz altmış C'de erir. Bazı alüminyum alaşımları ise beş yüz elli C'ye kadar erir ki bu, kırmızı ısı sınırına yakındır. Alüminyumu erime noktasına yakın bir sıcaklıkta ısıttığımızda, ancak güvenli bir aralık olan erime noktasının elli derece altında tuttuğumuzda, metalin mukavemeti düşer. dört yüz elli beş yüz C'de alüminyum, oda sıcaklığındaki mukavemetinin sadece on yirmi C'ne sahip olabilir. Bu durumda, alüminyumu çok düşük kuvvetlerle şekillendirebilir ve en önemlisi, ekstrüzyon yapabiliriz. Bu sıcaklıklarda alüminyum süperplastik hale gelir ve düşük kuvvetlerle kolayca şekil alabilir. Bu durum, ekstrüzyon preslerinin basit yapıda olmasını ve çelik kalıplar kullanılmasını mümkün kılar. Ekstrüzyonlar, çok yönlü ürünler üretmek için en uygun yöntemlerden biridir. Bir tasarımcı bir şekil hayal edebiliyorsa, bu şekli ekstrüde edebiliriz. Bu, metal şekillendirme işlemleri arasında en esnek olanıdır. Ekstrüzyon ile üretilen çoğu ürün, başka bir işlem gerektirmez. Tasarımcı, metali istenilen nihai şekle sokabilir ve ürün üzerinde ek işlem yapmaya gerek kalmaz.
Bu net şekillendirme süreci olarak bilinir. Ekstrüzyona başlamadan önce, döküm kütükleri, yani doğrudan soğuk döküm kütüklerini kullanırız. Bu kütükler, sekiz ila on iki metre uzunluğunda ve elli milimetre ila beş yüz milimetre çapında olabilir. Bu döküm kütükleri, heterojen bir yapıya sahip olabilir ve çekirdekte bazı gözeneklilikler içerebilir. Ekstrüzyon işleminin ilk aşaması homojenizasyondur. Kütükleri dört yüz beş yüz C'ye kadar ısıtarak ve bu sıcaklıkta en az beş saat tutarak döküm yapıyı homogenleştiririz. Bu işlem, heterojen yapıyı ortadan kaldırır ve kütüklerin tek tip bir mikro yapıya sahip olmasını sağlar. Homojenizasyon sıcaklıkları ekstrüzyon sıcaklıklarına eşittir, bu nedenle kütükleri homojenizasyon fırınından çıkarıp doğrudan ekstrüzyon presine koyarız. Ekstrüzyon işlemi iki türdedir, doğrudan ve dolaylı ekstrüzyon. Doğrudan ekstrüzyon, dünya genelinde en yaygın kullanılan yöntemdir ve diş macununun tüpten sıkılması gibi çalışır. Sıkarsınız ve alüminyumu bir kalıptan geçirirsiniz. Yani bir kabınız, bir koç ve bir kalıbınız bulunmaktadır. Sıcaklıktaki alüminyum kütüğü kabın içine koyarsınız ve ardından koçu kütüğün içinden geçirirsiniz. Bir kap, koç ve kalıp kullanılarak alüminyum kütük kabın içine konur ve koç ile kütük sıkılır. Doğrudan ekstrüzyonda, kütük ve kap arasındaki sürtünme önemli bir rol oynar ve bu, boyutsal kontrolü sınırlayabilir. Şimdi, büyük bir kütüğümüz var ve bunu bir silindirin içine koyduk ve koçu bu kütüğe doğru itiyoruz. Böylece, kütüğü silindirin içinde güçlü bir şekilde dışarı zorluyoruz. Bu yüzden kapın duvarlarına karşı kilitlenme eğilimindedir. Kütük ve konteyner duvarları arasında çok fazla sürtünme meydana gelir. Yani biz ittikçe kütüğün çekirdeği öne doğru itilir çünkü duvarlar kaynak yapmaya çalışacak ve silindir duvarlarına sıkışacaktır. Arka uçtan ittiğimiz için, doğrudan ekstrüzyonun en büyük sınırlamalarından biri sınırlı boyutsal kontrol ve stabilitedir. Süreç nedeniyle büyük kütükle başlıyoruz ve bunu ittikçe kütük gittikçe kısalıyor. Kuvvet değişir çünkü başlangıçta en büyük kuvvetten sonra çok az kuvvete veya sıfır kuvvete doğru iteriz, bu da ekstrüzyon işlemine devam ettikçe kütüğün duvarlara bağlanma eğiliminin azalacağı anlamına gelir. Yani yaptığımız şey kütüğün çekirdeğini kalıptan geçirmektir. Dolayısıyla ayrışmaya yatkındır ve bu ayrışma kendini ön uç ve arka uç kusurları olarak gösteriyor. Dolayısıyla, ekstrüzyonun ilk parçası çıktığında, kalıp ekstrüzyonun büyük kısmından farklı olacak ve arka uç ekstrüzyonun büyük kısmından farklı olacaktır. Bunları kesip atmamız gerekiyor.
Şimdi elinizde yer alan kaynaklardan ekstrüzyon işlemine ait olan videoyu izleyebilirsiniz. Burada size yardımcı olacak küçük bir videomuz var. İnceleyeceğimiz ikinci süreç dolaylı ekstrüzyondur. Buna geriye doğru ekstrüzyon da denir. Dolaylı ekstrüzyon ise, kalıbın kütük içine geri itilmesi prensibine dayanır. Bu yöntemle sürtünme kuvvetleri azalır ve daha iyi boyutsal kontrol sağlanır. Ayrıca, daha düşük sürtünme nedeniyle kap ve ekstrüzyon presi daha az aşınır ve daha uzun ömürlü olur. Dolaylı ekstrüzyonun dezavantajları arasında, gövde uzunluğu ile sınırlı olması ve kütük yüzeyindeki kusurların bitmiş yüzeye aktarılabilmesi bulunur. Yüksek maliyetli kalıplar gerektirir ve bu kalıpların son derece güçlü olması gerekir. Çatlama ile ilgili daha az sorun yaşıyoruz çünkü sürtünme yok ve daha düşük sürtünme olduğu için konteyner ve ekstrüzyon presinin kendisi daha uzun süre dayanıyor. Çok daha az aşınmaya maruz kalırlar. Dolaylı yöntemde çok daha az difüzyon ekstrüzyon kusuruna sahibiz, bu nedenle ayrışma veya tane akışı eğilimi göstermiyoruz. Sorunlardan biri, sürtünme kuvvetlerine maruz kalmadığı için kötü yüzeyli bir kütük elde edersek, bunların bitmiş yüzeyi etkileyecek olmasıdır. Dolaylı ekstrüzyon avantajları da, iyi boyutsal kararlılık ve kontrol sürtünmede yüzde yirmi beş ila otuz azalma, daha büyük kütüklerin ekstrüzyonuna izin verir, hızı artırır, daha küçük enine kesitleri ekstrüzyon yapabilme sürtünmeden dolayı ısı oluşumu gerçekleşmediği için ekstrüzyonların çatlama eğilimi daha azdır. Konteyner astarı daha az aşınma nedeniyle daha uzun sürer, kütüğün daha düzgün kullanımı ekstrüzyon kusurlarını ve kaba taneli çevre birimlerini azaltır. Kütük yüzeyindeki kusurlar bitmiş ekstrüzyonu büyük ölçüde etkileyecektir. Dolaylı ekstrüzyonun dezavantajları, gövdenin uzunluğu ile sınırlı olmamızdır. Gövde boyayı silindire iten şeydir. Bu, bir ekstrüzyonun ne kadar süre üretebileceğimizin en büyük sınırlayıcı faktörüdür. Kütükler üzerindeki yüzey kusurları ekstrüzyonun kendisine aktarılacaktır. Bu da alüminyum eloksal veya yüzey bitirme işlemi yapmak istediğimizde özel bir sorundur. Yüksek maliyetli kalıplarımız var, son derece güçlü olmalılar. Şimdi ekstrüzyon sürecinin kendisine bakalım. Silindiri, destek parçasını ve kütüğü aldık. Kütük silindire yerleştirilir ve kalıp içeri girer. Sağ tarafta gövde var ve gövde şimdi kalıbı kütüğe itecek. Kütüğün silindire doğru hareket etmediğini görebilirsiniz. Yani iki ekstrüzyon sürecimiz var, doğrudan ekstrüzyon ve dolaylı ekstrüzyon. Şimdi biraz kalıp hakkında konuşmamız gerekiyor.
Basit T kesitleri veya basit kareler, düz kareler veya düz yuvarlak nesneler üretiyorsak, kalıp deliğinin şekli veya izlenimi, ürettiğimiz ekstrüzyonla tamamen aynı olacaktır. Yani kare bir kesitte üretim yaparsak, kalıpta da aynı şekilde kesilmiş kare bir kesit olacaktır ve bunu oraya itmek kadar basittir. Şimdi şayet karmaşık yuvarlak şekillerimiz varsa, belki bir ısı emici veya belki bir uçak kanadının kanatçığı, bir parçalı ekstrüzyon kalıbı kullanırız. Şimdi, lomboz kalıbı gelen kütüğü alır ve küçük parçalara böler ve bu küçük parçaları ayrı ayrı şekillendirir ve daha sonra bunları kalıpta tekrar bir araya getirir, böylece dışarı çıkan tamamlanmış bir bölümümüz olur. Yuvarlak bir tüpü ekstrüde ediyorsak, parçalı ekstrüzyon kalıbı bu tüpü dört çeyrek C'ye bölecek, her bir C'yi birlikte şekillendirecek ve ardından bunları tekrar yuvarlak bir tüpe kaynaklayacaktır. Eğer bir kanat için kanatçık üretiyorsak, bu kanatçıkta yirmi ayrı parçalı ekstrüzyon kalıbı olabilir. Yani bir parçalı ekstrüzyon kalıbında kütüğü alırız, kütüğü böleriz, bölümleri ayrı ayrı şekillendiririz ve daha sonra içi boş bitmiş bir bölüm üretmek için bunları tekrar birbirine kaynak yaparız. Şimdi ekstrüzyon kalıbına bakın, birçok segmenti var. İşte destek plakası. Şimdi, kütük içeri itildiğinde ne olduğuna bakın. Parçalı ekstrüzyon kalıbının nasıl bölündüğünü, ayrı ayrı nasıl şekillendirildiğini ve sonra tekrar nasıl kaynaklandığını görebilirsiniz. Bir sonraki slayta bir göz atalım. Bir ekstrüzyon var, bir de operatör. Tam önünde kalıp var ve ekstrüzyonun dışarı itildiğini görebilirsiniz. Artık ekstrüzyon sıcaklıkları, ısıl işlem uygulanabilen alaşımlardaki çözelti işleme sıcaklıkları ile aynıdır. Isıl işlem uygulanabilen alaşımlar, yani iki bin, altı bin ve yedi bin serisi alüminyumlar, kalıptan çıkarıldıklarında, bunları çözelti işlemine tabi tutmak için su verebiliriz. Alaşıma bağlı olarak su veya hava kullanabilir ve basitçe oda sıcaklığına kadar su verebiliriz. Şimdi ekstrüzyonla ilgili sorun şudur, diş macununu bir tüpten dışarı itiyoruz, potansiyel olarak iki yüz metre uzunluğunda bir diş macunu akışı. Ve bunu haddeye itiyoruz. Böylece, dışarı itilirken, kalıptan çıkan ekstrüzyonların dalgalı olduğunu görebilirsiniz, içlerinde bir bükülme meydana gelir. Şimdi ekstrüzyonla ilgili sorun şudur, diş macununu bir tüpten dışarı itiyoruz, potansiyel olarak iki yüz metre uzunluğunda bir diş macunu akışı. Ve bunu haddeye itiyoruz. Böylece, dışarı itilirken, kalıptan çıkan ekstrüzyonların dalgalı olduğunu görebilirsiniz, içlerinde bir bükülme meydana gelir. Yapacağımız ilk işlem bunları düzeltmektir. Bunu yapmanın yolu, uzun ekstrüzyonun her iki ucunu da tutup hafifçe germektir. Bu işlem bir kasnak içinde yapılır.
Sol taraftaki resimde turuncu kasnağı görebilirsiniz ve dikkatli bakarsanız ekstrüzyonun bir ucunu yakalayan bir mengene var. Böylece, gererek bunu düzeltir ve yaklaşık yüzde bir veya iki oranında bükülmesini önleriz. Şimdi, germe işlemi alüminyuma uzunlamasına özellikler kazandırır. Düzleştirir ve toleranslarını artırır. Bu noktada, çözelti ile muamele edilmiş bir tüpümüz varsa, iki bin, altı bin veya yedi bin serisi, tüpleri bitmiş uzunlukta kesebilir ve geleneksel olarak bir fırında yaşlandırabiliriz. Nihai yaşlandırmada da ekstrüzyonlar daha sonra uzunlamasına kesilir ve klasik bir fırında yaşlandırılır. Tüm ekstrüzyon sürecine ayrıntılı olarak bakalım. Bu video Hydro Sapa'nın izniyle hazırlanmıştır. Burada eksiksiz bir ekstrüzyona bakıyoruz. Sol tarafta sekiz metre uzunluğundaki alüminyum kütüğün fırına girdiğini ve homojenize edildiğini görebilirsiniz. Arka uçta ısıtılmış kalıbın yerleştirildiğini, ekstrüzyonun çıktığını, boyuna kesildiğini, grafitle yağlandığını, silindire girdiğini ve ekstrüde edildiğini görebilirsiniz. Ve burada su verilmiş, ekstrüzyon yatağının uzunluğundan aşağı çekilmiş, uzunluğa bakın. Şimdi ekstrüzyon işlemini, aktarma işlemini, boy kesme işlemini, yaşlandırma fırınını ve ısıl işlem görmüş bitmiş boruları görebilirsiniz. Burada almanızı istediğim başka okumalar da var. Çok teşekkür ederim ve umarım bu dersi beğenmişsinizdir.